Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere on dakikada yapabileceğiniz çok kolay ve çok lezzetli çiğ köfte tarifim var. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. Robotu tezgahın üzerine aldım. İçerisine üç çay bardağı köftelik ince bulguru ilave ediyorum. Ocakta kaynatmış olduğum iki çay bardağı sıcak suyu üzerine gezdiriyorum. Daha sonra bir kaşıkla bulgurun ıslak olmayan yerlerini karıştırıyorum. Üzerine kapağını kapatıyorum ve kenara beklemeye alıyorum. Geniş bir karıştırma kabının içerisine bir dolu yemek kaşığı domates salçası, bir dolu yemek kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, küçük bir tane kuru soğanı rendeledim. Baharatları da içerisine ilave ediyorum. Miktarını videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave ettim. Şöyle bir karıştırdım. Daha sonra içerisine yarım limonun suyunu sıkıyorum ve yeniden karıştırıyorum. Tüm sosu güzelce karıştırdım. Bulguru yaklaşık beş dakika kadar dinlendirdim. Şimdi hazırlamış olduğum sosu bulgurun üzerine ilave ediyorum. Daha sonra robotun kapağını kapatıyorum. Robotu böyle hafif hafif çalıştırıyorum. Öyle birden tamamını çalıştırmıyorum. Ve tüm karışım karışana kadar robotumu çalıştırıyorum. Tüm malzeme karıştıktan sonra kapağını açtım. Bıçağını çıkarıyorum. Daha sonra bir eldiven giyip eldivenle de güzelce yoğurup kıvamına bakıyorum. Biraz yağı az gibi geldi. Yarım çay bardağı kadar da ayçiçek yağı ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Evet, köfte artık sıkıma gelmiş. Şimdi servis edeceğim tabağa sıkıyorum. Çiğ köfteyi istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Kullanmış olduğum malzemeler tam üç kişiliktir. Kişi başına bir çay bardağı olarak ayarlayabilirsiniz. Servis edeceğim tabağı hazırladıktan sonra orta kısmına marul ekliyorum. Evet, nar ekşimiz de hazır. Artık köftemiz servise hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. on dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik, çok da lezzetli bir köfte oldu. Şimdi ben şöyle bir tadına bakıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.